Fiyan Hanım, implant nedir diye soracağım. Aslında o da gülüş estetiğinin içinde de olabiliyor. Başlı başına bir sağlık tedavi yöntemi de oluyor, değil mi?
Evet. İmplant şöyle, çeşitli nedenlerle kaybedilen dişlerin yerine hastalarımıza fonksiyon, estetik, fonasyon gibi fonksiyonların tekrar kazandırılması amacıyla çene kemiğine yerleştirilen yapay diş kökleridir diyebiliriz implantlar için.
Aslında vida gibi olan şeyler değil mi?
Evet,
İmplant deyince hep diş kısmını anlıyoruz biz ama.
Saf titanyumdan yapılan bir materyalle yapılmaktadır implantlar.
Hı hı.
Onun dışında çene kemiğine ilk önce bir o bölgeyi uyuşturuyoruz lokal anestezi altında. Ondan sonra o belirli implantların hani çap ve boylarına göre oralarda yuvalar açıyoruz. Ondan sonra da o açtığımız yuvanın ebatlarına göre de uygun büyüklükte implantlarını yerleştiriyoruz.
Hı hı. Peki ne kadar sürüyor bir implant tedavisi? Farazi bir şey söylesek herkese göre değişiyordur eminim, sayısına göre de ama.
Genellikle implantlar tek seansta uygulanıyor lokal anestezi altında.
Wow.
Fakat uygulandıktan sonra genellikle ameliyattan sonra 3 ay bir bekleme süresi oluyor. 3 ay bir bekleme süresinden sonra da ölçüler alınıp hastaların sabit dişleri yapılıyor hastalarımıza.
O 3 ayda aslında o implantın deriye, ete kaynamasıyla mı, diş etine kaynamasıyla oluyor.
Evet, osteointegrasyon dediğimiz aslında çene kemiğine kaynama işlemini beklemiş oluyoruz 3 ay içerisinde.
Hı hı.
Fakat hastalarımız eğer özellikle total dişsizlik varsa, yani çenede hiç dişleri yoksa, biz bu ameliyattan sonra dişleri de çektiysek hastalarımızı güzel bir fonksiyon ve estetik açısından hani mağdur etmemek amacıyla mutlaka geçici dişlerini yapıp o şekilde uğurluyoruz.
Ve o süreyi de geçici dişle, yani dişsiz bir şekilde geçirmiyorlar değil mi?
Evet, evet.
Buradan bilmeyen varsa. Peki implant yapılırken ağrı oluyor mu? Ağrılı, acılı bir yöntem mi?
Hastalarımızın en çok sorduğu ve en çok çekindiği konulardan bir tanesi.
Evet, anlatınca biraz değişik bir şey, içine böyle vida koymak falan.
<laughs> Evet, bir tanesi de bu. Şöyle anlatabilirim. Nasıl ki dolgu veya kanal tedavisi gibi işlemler yapılırken lokal anestezi uygulanıyorsa, implant tedavilerinde de aynı şekilde lokal anesteziyle o bölge uyuşturulup ondan sonra implantlar yerleştiriliyor. Yani şöyle diyebilirim, ağrı düzeyi minimum bir düzeyde oluyor. Zaten ameliyat sonrasında da hastalarımıza ağrı kesiciler ve diğer ilaçlarını reçete ettiğimiz için operasyon sonrası da çok konforlu bir şekilde atlatılabiliyor bu şey.
Konforlu geçiyor diyebiliriz. Korkulacak pek bir şey yok. Peki kimler için uygundur? Yani şöyle şikayeti olan izleyicilerimiz implant yaptırırsa daha konforlu bir hayat sürer dediğiniz grup nedir?
Genellikle dişsiz, tam dişsiz olan hastalarımız oluyor. Birkaç dişi eksik olan hastalarımız oluyor. Ama genellikle tam dişsiz hastalarda özellikle uzun seneler boyunca hareketli protezler, yani takma dişler kullanan hastalarımıza implantlar yapıldıktan sonra çok daha konforlu bir gülüşe, estetiğe ve fonksiyona sahip oldukları için çok daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Çok daha mutlu oluyorlar. Tabii ki teknolojinin bu tip nimetlerinden de faydalanmak gerekiyor.
Evet.